Romandaki Ali Rıza ise tam bir değişim gösteriyor aslında. Yani onunki tutarsızlıktan ziyade dönüşüm. Çünkü Ali Rıza'nın öncesi ve sonrası diyebiliriz. Ya Ali Rıza evet kaymakammış, Ali Rıza evet çok e, disiplinliymiş, kurallıymış falan ama o zamanlar her şey Ali Rıza'nın elindeymiş. Evde bir tek para kazanan Ali Rıza'ymış. E, mevki olarak da güçlü bir adammış. Çevresi tarafından sayılan bir adammış. Evdeki herkes onun dediğini yapmış. Bir de o zamanlar evdekiler küçükmüş. Hayriye de tabii ki çocuklara bakan, işte e, kocasının getirdiğini pişiren bir kadın olarak kocasına çok da fazla isyan etmemiş bir kadın. Sonrasında e, İstanbul'a gelip özellikle de Ferhunde eve gelin geldikten sonra hiçbir şeye karışmaması zaten romanda Fikret'i asıl çıldırtan olay. Yani Fikret romanın başında da Adapazarı'na giderken de babası Adapazarı'na onun yanına geldiğinde de tek söylediği şey bu. Baba, sen gerekli tavrını koyamadın. Hatta şöyle bir cümlesi var Fikret'in. Sakalını onların eline verdin diyor. Yani bir anlamda yularını ellerine vermek tabiri vardır ya, onu söylüyor. Yani e, Ali Rıza romanda tamamen değişen, özellikle de şeyden sonra e, İstanbul'a geldikten, Şevket evlendikten sonra tamamıyla pasifleşen bir adam. Yani para kazanmıyor, geliri düşmüş, e, sadece emekli aylığına kalmış, evde partiler düzenleniyor, kimse ona bir şey... Mesela romanda evde her haftada iki kere neredeyse her gün, dışarıdakileri de sayarsak her gün bir eğlencedeler. Ali Rıza buna tepki göstermiyor. Dizide ne oluyordu? Bir kere Yaman'la Oğuz eve geldi diye, parti düzenlendi diye, işte siz Lale Devri çocukları değilsiniz, siz benim çocuklarımsınız falan gibi bir tavra giriyordu. Romandaki Ali Rıza ile e, dizideki Ali Rıza bu anlamda çok farklı. Yani romanda biz Ali Rıza'nın maddiyattan düştükçe, güçten düştükçe geçirdiği değişimi ve çöküşü görüyoruz. Romanda bu şekilde bir kişisel gelişim var. En azından geriye doğru da olsa bir kişisel gelişim var. Dizide ise e, inadından vazgeçmeyen ama içinde bulunduğu durumu da kabullenmeyen bir Ali Rıza görüyoruz. O bakımdan iki Ali Rıza birbirinden farklı.